Selam arkadaşlar, ben Ramazan. Bugün sizinle Nurgaz Campout alüminyum kamp masasını inceleyeceğiz. Arkadaşlar bu masanın iki tane boyutu mevcut. Yani aynı model olan, aynı ayak yapısına sahip olan iki tane model mevcut. Bir küçük boy, bir büyük boy. Bendeki olan, benim kullandığım ve şu an incelemesini yapacağım küçük boy olandır. Yani şimdiden onu söyleyeyim, karışıklık olmasın. Arkadaşlar masamızın bu şekilde taşıma çantasındayken boyutları 29 santime 75 santimetredir. Ağırlığı da 1800 gram. Bana sorarsanız hani bir masa olarak düşünüyorsak bunu, yani bir masa için hafif, gayet hafif. Yani üzerinde de yazıyor alüminyum. Bu alüminyum yapısı sayesinde gerçekten çok hafif ve ayrıca hani tasarımı o kadar güzel ki neredeyse hiç yer kaplamıyor diyebileceğiniz bir şey ve kurduğunuzda gerçekten bir masa oluyor bu. Yani gerçekten masa derken neyi söylemek istiyorum? Onu izah edeyim size. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz piyasada bir sürü kamp masası adı altında ürünler satılıyor. Ve bunların büyük bir çoğunluğu bez. Yani bezi adamlar borularla bir şeylerle gerdirmişler. Onu kurduğunuzda kenarlarında böyle bir demirlerden bir şey, hani ortasında bildiğiniz bez. Çadır bezi gibi bir bez. Bu bez olunca ne oluyor? Bunun üzerine sen demliğini koyamıyorsun. Sıcak bir şey koyamıyorsun. Yani demliği şeyi bırak, herhangi bir tabak bile koyamıyorsun. Çünkü böyle duruyor. Yani üzerinde. Ne kadar gergin de olsa o bez normal bir masa konforu vermiyor insana. Ama bu masa kurduğumda siz de göreceksiniz birazdan. Yani bildiğiniz evinizdeki sehpanız gibi. Hani burada böyle dağın başında bildiğiniz evinizdeki sehpanız gibi bir konforlu kullanım sağlıyor. Bu yüzden ben çok beğendim ürünü. Ürünle ilgili devam etmeden önce şunu söyleyeyim. Arkadaşlar ben bunu bir sene önce aldım. Aldığımda fiyatı 245 TL idi. Nurgaz'ın resmi sitesi için konuşuyorum. Şu anda fiyatı 300 lira ve altında şöyle bir ibare bulunuyor. Tükenmiştir. Yani Nurgaz'a tükendi ama başka internet sitelerinden bulabilirsiniz. Hepsi burada N11 gibi. Tükenmesi bana şunu gösteriyor. En azından Nurgaz'ın sitesinde tükenmesi. Gerçek bir talep var bu ürüne karşı. Çünkü bahsettiğim gibi ürün gerçekten bence şahsi kanaatim gerçekten kaliteli, parasını hak eden bir ürün. Şimdi arkadaşlar dilerseniz incelemeye devam edelim. Arkadaşlar içerisinden şu şekilde ayakları geliyor. Ayakları çıkıyor. Yani gördüğünüz gibi yapısı bu şekilde. Tamamen alüminyum. Dediğim gibi ben bu masayı bir senedir kullanıyorum.
Bir sene boyunca ben bunu yağmurda, çamurda, karda, kışta, sıcakta, soğukta, her türlü şartta kullandım. Yapısı alüminyum olduğundan dolayı gördüğünüz gibi en ufak bir paslanma, en ufak bir deformasyon yok arkadaşlar. Hemen göstereyim arkadaşlar. Bakın ayaklarını şu şekilde açıyoruz. Hani ayaklar açılması da çok kolay ve pratik. Bakın. Açtım. Kurdum bunu. Daha sonra arkadaşlar çantamızdan masamızın yüzeyi çıkıyor. Şu şekilde buna da bir cırt koymuşlar. Hani şıngır şıngır olmaması, dağınık durmaması için iyi düşünülmüş bir detay. Burada yine lastik detaylar var. Bunlar açtığınızda kesinlikle dağılmıyor. O da güzel bir detay. Arkadaşlar üçüncü olarak da içerisinden masamızın kenarlıkları çıkıyor. Gördüğünüz gibi burada Campout logosu var. Arkadaşlar bu masa kurulumu yaparken bütün olay, işin özü şurada bitiyor bakın. Tırnakları birazdan göstereceğim, tırnakları buradan geçirdikten sonra ileri itiyorsunuz. Olay bitti. Hemen şöyle yapıyoruz. Düzeltelim ayaklarımızı önce. Düzelttim. Gördüğünüz gibi tırnaklar yukarı geldi. Bahsettiğim tırnaklar. Şimdi arkadaşlar bunları şu şekilde yaparak montajını gerçekleştiriyorum. Evet arkadaşlar. Şu an kenarlıklarımı da taktım. Masam %75 oranında hazır. Daha sonra dediğim gibi şu cırtı açıyorum. Bu şekilde. Bunun da yine şu altında gördüğünüz geçme yerleri var. Kenarlıklara geçebilmesi için. Bu şekilde bura alta gelsin. Hop, aldım, kaldırdım. Şöyle atıyorum arkadaşlar. Oturttuğumda gördüğünüz gibi gerçek bir masa oldu. Evet dostlar, ben kendi masamı güzel bir manzara buldum ve kurdum.
Birazdan videonun kapanışını yaptıktan sonra bir çay veya kahve bir şeyler içeceğim. Yavaş yavaş günde batmaya başladı. Ondan sonra toparlanıp giderim ben de. Bugünkü etkinlik hem dedim bir dağ havası alayım. Bir temiz hava alayım. Şehrin stresinden biraz uzaklaşalım. Hem de dedim gelmişken sizlere de belki faydası olur. Nurgaz Masa'nın videosunu çektik, incelemesini yaptık beraber. Şimdilik bu kadar.